Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde özdeşlik ve çarpan ayırma sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki ifade çarpanlara ayırınızdır arkadaşlar. Çarpanlara ayırma temel olarak çok temel bir kuraldır arkadaşlar. Birinci olarak dört terimli varsa grouping yapılır. Yani x küp parantezine alsak x artı bir, beş parantezine alsak x artı bir, tekrar x artı bir parantezine alsak x küp artı beş şeklinde ayırmış oluruz. Bu ifade yediler birbirimizin dikkatini çekiyor. Diğerleri de x dikkatimi çekiyor. X parantezinde z eksi y şeklinde. Burada ise artı yedi y parantezine alırsak eksi y artı z olmuş olur. Dolayısıyla bu ifadeler de birbirine benzediği için z eksi y ortak parantezinde x artı yedi olarak ayırmış oluruz. Burada ise aynı şekilde ikiler dikkatimi çektiği için şunu gruplama yaparsak, mesela z parantezine alırsak u artı v kare. Burada ise iki parantezine alırsak bir de y'ler ortak olduğu için y parantezine alırsak v kare artı u. E bunlar gene ortak. Dolayısıyla u artı v kare parantezinde z artı iki y şeklinde çarpanlara ayırmış oluruz. Burada ise dörtler dikkatimi çekti arkadaşlar. Daha sonra a kare x dikkatimi çekti. Dolayısıyla b kare ve z dikkatimi çekti. Dolayısıyla burada dörtler ortak olduğu için dört y parantezine alırsak b artı a kare. Burada b z ile b x'i eksi b parantezine alırsak x artı y, x artı z olmuş oldum. Bu son durumda ise eksi a kare parantezine alırsak x artı z olmuş oldum. Bu x'in tekrar parantezini alırsak dört y b artı a kare artı x artı z parantezine alırsak eksi b eksi a kare olmuş oldu. Dolayısıyla bunlar ters olduğu için b artı a kare parantezine alırsak dört y eksi x eksi z parantezine almış olduk arkadaşlar. Ortak parantezde dörtlü terimler varsa gruplama yapılır arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Diğer soruya geçersek. Bunlar da arkadaşlar tam kare örnekleri. Bakınız. Mantık budur. A kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi mantığı. Bu x eksi y birincinin karesi artı ikincinin karesinin karesi diye düşünürsek. Birincinin karesi var, ikincinin karesi var. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı olduğu için dolayısıyla ifade biraz karışık gibi gözüküyor ama tam kare. Ortak parantezini alırsak burada dikkat ederseniz ikiler ortak, a'lar ortak, x'ler ortak.
Dolayısıyla iki parantezden dört a gitti. Burada x kare kaldı. Eksi iki gitti, dört kaldı. A gitti, x gitti, x y kaldı. iki a x gidince y kare kalmış oldu. E, dolayısıyla iki a x, bu da iki x eksi y'nin parantez karesi. Burada ise a'lar ortak, x'ler ortak. dört a x parantezden alırsak a dört x kare kalır. A x giderse dört x y kalmış olur. A x giderse y kare kalmış olur. Dolayısıyla a x iki x artı y'nin parantez karesi olmuş oldu. Diğer sorumuza geçersek bunlar da özdeşliğimiz arkadaşlar. X kare y kare toplam verilmiş, x y verilmiş, x eksi y'nin pozitif değeri nedir diye sorar. X eksi y'nin karesi, birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı iki katı diye düşünürsek. X kare y kare elimizde var. altmış bir eksi x çarpı otuz olduğu için burası altmış. Demek ki burası bir olması lazım. Demek ki x eksi y'nin pozitif değeri bir olması lazım. Diğer soruya geçersek arkadaşlar çok önemli bir sorudur arkadaşlar. Bunu lütfen çok iyi anlayınız. İki sayının toplamının karesi iki sayının farkının karesinden dört katı kadar fazladır arkadaşlar. Dolayısıyla a artı b'nin karesi x artı bir bölü x'in karesi x eksi bir bölü x'in parantez karesi artı dört tane x çarpı bir bölü x eşittir. Ki burada x'ler birbirini sadeleştirir. Dolayısıyla x artı bir bölü x'in karesi sekizin karesi artı dört yani altmış dört artı dört altmış sekizdir. Bizden neyi ister? Negatif değeri. Demek ki x artı bir bölü x eşittir eksi kök altmış sekiz. Yani eksi iki kök on yedi şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Bu kuralı iki sayının toplamı ve fark arasındaki bağıntı işimize çok yarayacak. Diğer soruya geçersek. Bu da tam kare yapma sorusu arkadaşlar. Yani bir ifadeyi tam kare yapma x kare artı dört x'i şu şekilde yazmak çok önemlidir. X artı ikinin parantez karesi eksi dörde eşittir. Biz buna tam kare deriz. Bu soruda bunu yapmaya çalışacağız. X'leri bir tarafa topluyorum. E, y'leri bir tarafa topluyorum. Ve eksi on ikiyi ayırıyorum. Bu x artı ikinin parantez karesi eksi dört. Burası y artı dördün parantez karesi eksi on altı ama paranteze dikkat ediniz eksi on iki eşittir sıfır. Dolayısıyla x artı ikinin karesi eksi dört eksi y artı dördün karesi artı on altı eksi on iki eşittir sıfır. Eksi dört eksi on altı artı on altıyı götürdü. sıfır olabilmesi için karelerin ayrı ayrı sıfır olması lazım. X eşittir eksi iki, y eşittir eksi dört, y'lerin ve x'in değeridir. Dolayısıyla x artı y nedir diye sorar. Eksi iki eksi dört eşittir eksi altıdır.
Aynı şekilde arkadaşlar dokuz x kare eksi altı x ayıralım. Eksi parantezinde dört y kare dört y kare. Buna gerek var mıdır? Yoktur. Neden gerek yoktur arkadaşlar? Bakınız. Burada iki kare farkı dikkatimi çekti. Burası iki kare farkı, burası iki kare farkı gibi düşününüz. Bu üç x eksi iki y, üç x artı iki y. Dolayısıyla eksi iki parantezinde üç x eksi iki y şeklinde bunu ayırabiliriz. üç x eksi iki y, üç x eksi iki y ortaktır. üç x eksi iki y ortak parantezinde üç x artı iki y eksi iki şeklinde bunu ayırabiliriz. üç x eksi iki y nedir diye sorar. üç x eksi iki y buradadır. Dolayısıyla ya üç x eksi iki y sıfırdır ya da üç x artı iki y eşittir iki olmalıdır. Dolayısıyla üç x eksi iki'nin değeri sıfırmış arkadaşlar. Diğer sorumuza geçersek. Bu defa toplamdan küp açılımı arkadaşlar. Küp gördüğünüz tüm özdeş soruları şöyle düşünebilirsiniz. X artı bir bölü x'in küpü, birincinin küpü, ikincinin küpü, birinci ile ikincinin çarpımı üç katı çarpı kendisi şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla altının küpü, bunu zaten küpler toplamını ister. X'ler sadeleşir üç, burası da altı idi. altının küpü iki yüz on altı dersek, dolayısıyla üç kere altı on sekiz. Demek ki x küp artı bir bölü x küp ne olacaktır? yüz doksan sekiz bizden istenen cevap olacaktır. Diğer soruya geçersek. Sadeleştir ifadesinin birer çarpanı ortak. Yani bunlar sadeleşebiliyor. M nedir diye sorar. Eğer birer çarpanı ortaksa arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. X kare artı mx eksi beş aşağıdaki dört kere beş diye düşünürsek x artı dört x artı beş. Demek ki yukarıdaki nasıl ya x artı beş ya da x artı dört de sadeleşmeli. Arkadaşlar sadeleşebilen kesirler sıfır bölü sıfıra denk olmalıdır. Neden? Çünkü yukarıdaki x artı iki ile aşağıdaki x artı iki sadeleşiyorsa e, eksi iki eksi koyarsanız sıfır bölü sıfıra denk geliyor anlamı taşır. Dolayısıyla sadeleşebilir kesirler sıfır bölü sıfır olacaktır. Bunu sıfır yapan değer üstte sıfır yapmalıdır. E, o zaman aşağıya eksi dört ve eksi beş sıfır yapar. O zaman yukarısı da sıfır olmalıdır. on altı eksi dört m eksi beş. Dolayısıyla m eşittir on bir bölü dört. Eksi beş için aynı şey geçerli olmalıdır. yirmi beş eksi beş m eksi beş dersek beş m eşittir yirmiden m eşittir dört olmalıdır. M'in tam sayı değeri nedir diye sorduğuna göre m dört doğru cevap olmalıdır. Sadeleşebilen kesirler mutlaka sıfır bölü sıfıra denk olmalıdır arkadaşlar. Diğer soruya geçersek.
kaça eşittir diye sorar. İfade çarpanlara ayrılır mı? Check edelim arkadaşlar. yedi a a e, burası da dört b b şeklinde düşünürsek. Dolayısıyla e, yedi a çarpı b ve bunu eksiyle çarpalım. Bunu artıyla çarparsak dolayısıyla yedi a artı dört b a eksi b eşittir sıfır şeklinde ayrılabilir. Buradan a eşittir b olmalı ki buna aykırı olduğu için bunu alamayız. Demek ki yedi a eşittir eksi dört b. Demek ki a eksi dört b yedi olabilir. A eksi dört ise eksi on iki, b yedi ise on dört. A eksi dört ise eksi sekiz, B yedi ise eksi yirmi bir. Yani iki bölü eksi yirmi sekiz, yirmi dokuz bizden istenen cevap olmalıdır arkadaşlar. Diğer soruya geçersek sadeleşmiş biçimi nedir diye sorar arkadaşlar. Evet, bu sorularda üstteki ifadeyi ya tam kareye dönüştüreceğiz ya da iki kare farkına ayıracağız. İki kare farkına ayırırsak sorun çıkartıyor arkadaşlar. Dolayısıyla x'leri bir tarafa topluyorum. Y'leri grupluyorum ve sekizimi ayırıyorum. Aşağıda a parantezini alırsak ifade bu duruma gelmiş oldu. Üstteki ifade arkadaşlar dikkat ediniz. X artı birin parantez karesi vardır ama bir yoktur. Eksi. Burası y artı üçün parantez karesidir ama dokuz yoktur. Eksi sekiz. A çarpı iki artı y artı x şeklinde yazabiliriz. Ee, aşağıda bir şey yapamıyoruz ama x artı birin karesi eksi bir parantezi açalım. Y artı üçün dikkat ediniz karesi artı dokuz eksi sekiz. Eksi bir eksi sekiz bu artı dokuzu götürdü. Ve yukarıda dikkat ediniz iki kare farkı oluşmuş oldu. Dolayısıyla x artı bir artı y artı üç x artı bir eksi y eksi üç şeklinde bunu ayırabiliriz. Buradan sadeleştirme olabilir mi diye check ediyorum. Bakınız e, ifade yukarıdaki ifade x artı y artı dört ve x eksi y eksi iki şeklinde ayırabilir. Dolayısıyla bu ifade bu şekilde kalır. Neden? Sadeleştirilemiyor ifadeler. Dolayısıyla yukarıdaki ifadeyi bu şekilde tam kare yapmak gerçekten önemlidir arkadaşlar. Ve son sorumuza geçelim arkadaşlar. En çok çıkan soru tiplerinden biri sadeleştirme sorusu. Yani çarpanlara ayırma sorusu. Yukarıdaki x eksi üç x eksi bir, aşağıdaki x eksi bir x eksi bir çarpı x artı üç x eksi bir, x parantezinde x eksi üç x artı üç. X artı üçler, x eksi üçler, x eksi birler, x eksi birler sadeleşirse sonuç bir bölü x olmuş olur. Burada ise biraz düzenleme yapmamız lazım arkadaşlar.
Şöyle düzenleme yapabiliriz. Bu a kare artı b kare bölü A B'nin tersi bölü. Burası b üzeri dört a üzeri dört bölü a kare b karenin tersi. Dolayısıyla yer değiştirirsek bunları b üzeri dört a üzeri dört bölü a kare b kare çarpı alttakinde A B bölü a kare artı b kare şeklinde yazabiliriz. Bunlar sadeleştiği zaman burada A B kalmış olur. Yukarıdakinde iki kare farkından b kare a kare farkı b kare a kare toplamı bölü A B a kare artı b kare şeklinde yazarsak bunlar da sadeleşecektir. Demek ki ifademiz b kare bölü b kare bölü b kare eksi a kare bölü A B olarak çıkacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar sadeleştirme ve özdeşlik sorularını da böylece çözmüş olduk. Bunlarda çok soru tipi vardır arkadaşlar. Ama küp açılımı ve tam kare açılımları bilmekte çok fayda var ve özellikle iki kare farkı önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.